Çekil önümden!
Allah'ım ne olur Kayra'ya bir şey olmuş olmasın. Sağ salim bulalım.
Deme Suna, öyle şeyler söyleme. Sağ salim bulacağız kızımı. Kardeşim geçsene kenara!
Nejat sakin ol, bir yere çarpacaksın.
Suna nasıl sakin olayım Allah aşkına? Kızım yok ortada. Buldunuz mu kızımı?
Nejat Bey mi?
Evet benim. Kayra Yılmaz benim kızım. Nerede buldunuz mu?
Arkadaşlarımız aramaya başladı.
Bir iz yok mu? Bir gören yok muymuş?
Maalesef Nejat Bey. Durumunuzu anlıyorum ama lütfen sakin olun.
Bize bu notu bırakmış. Buyurun bakın.
Meltem Hanım. Nasıl dikkat etmezsiniz? Nasıl sahip çıkamazsınız siz Kayra'ya?
Nejat Bey çok çok özür dilerim. Ben nasıl oldu anlamadım. Gözümün önündeydi, bir anda kayboldu.
Tamam Nejat sen sakin ol sen. Tamam sen de sakin ol. Bir şey yok tamam siz şey yaparsınız. Nejat. Meltem Hanım'a kızma. Kayra zaten kafasına koymuş illa kaçacaktı yani. Onun bir suçu yok tamam mı?
Suna nasıl sakin olacağım ben? Kızım yok kızım.
Tamam biliyorum.
Ya başına bir şey gelirse ben ne yapacağım Suna?
Tamam sakin ol bulacağız. Bulacağız mallarısını merak etme biliyorum ama bulacağız.
Kızım yok.
Sen lütfen kendini bırakma tamam mı?
Suna kızım yok, kızım yok.
Bulacağız. Tamam, gel. Gel oturalım gel.
Kızım yok diyorum Suna.
Tamam gel bulacağız onu gel otur. Gel.
Kızım yok.
Korkma. Bulacağız sen kendini bırak.
Kızım yok diyorum sana.
Bulacaklar gel. Ne olur ne olur ne olur ağlama tamam bulunacak.
Kızım yok ki. Kızım yok Suna.
Bulacaklar tamam. Sen lütfen kendini bırakma.
Sahip çıkamamış. Göremedim diyor, bakamadım diyor.
Sakin ol sakin ol. Bulacağız. Bulacağız. Bulacak. Gel otur.
Var mı bir haber?
Yok, bekliyoruz.
Ay lütfen bu kadar perişan etmeyin kendinizi. Bakın Kayra akıllı kızdır. Vardır bir planı mutlaka. En kötüsünü düşünmeyin hemen.
Evet, kesin o böcek bir yere saklandı, siz üzülün diye de çıkmıyor ortalığa.
Of inşallah öyledir ya. Çıkar gelir bir yerden.
Ya kaç saat oldu hiçbir haber yok. Ne biçim iş yapıyor bunlar ya?
Herkes işini yapıyor abi, emin ol.
Ya başına bir şey gelirse Serkan?
Var mı bir haber? Kiminle konuşuyorsunuz?
Beyefendi, müsaade edin işimizi yapalım. Bilgi alır almaz size haber vereceğiz, merak etmeyin.
Tamam da kaç saattir bekliyoruz Serkan.
Tamam Nejat, gel şuraya. Şuraya gel sen. Oturur musun şuraya?
Oturmayacağım ya, oturmayacağım şu an.
Sakin olman gerekiyor abi. Şu anda sakin olmalısın.
Ya Serkan nasıl sakin olayım? Benim kızım yok diyorum sana. Benim kızım nerede? Başına bir şey gelirse ben ne yapacağım? Ben niye burada duruyorum ya? Ben gidiyorum.
Nejat nereye?
Nejat ne yapıyorsun abi?
Serkan yanında kal lütfen.
Tamam, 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 tamam.
Burcu nereye gidiyor ya?
Aşkım bir şey yok. Ne olur ağlama. Gel biz oturalım sakin sakin bekleyelim lütfen.
Nereye gitti? Neden gittik ya?
Nejat, bulacağız kızını abi. Sakin ol.
Ya bu kadar kısa zamanda nereye gitmiş olabilir kardeşim? Neredesin Kayra, neredesin?
Bulacağız o böceği. Merak etme sen.
Allah'ım inşallah başına bir şey gelmemiştir inşallah.
Allah korusun.
Orada. Serkan kızım burada, kızım. Ya bekle 2 saniye. Kızım orada. Kayra. Kayra.
Kimsiniz? Bırakın kızımı.
Hanımefendi çok özür dileriz.
Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Çok. Birine benzettik. Kusura bakmayın. Çok özür dileriz gerçekten. Kusura bakmayın. Gel Nejat. Nejat yürü.
Kızım yok Serkan.
Nejat sakin ol kardeşim lütfen.
Kızım benim yüzümden çekti gitti.
Kardeşim bırakma kendini lütfen.
Kardeşim kızım yok ne olur.
Arabana biner misin?
Ne olur kızımı bulalım ne olur.
Kardeşim arabana biner misin? Lütfen hadi.
Bir şey olmuş lan.
Nejat. Sakin ol kardeşim.
Serkan bir şey olmuş. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Suna söyle ne oldu?
Kayra bir arabaya binmiş Nejat.
Ne? Ne demek arabaya binmiş?
Bir bankanın güvenlik kamerasından Kayra'nın bir arabaya binerken görüntülerine ulaştık.
Ne demek arabaya binmiş? Hangi arabaya binmiş?
Şu an plaka tespiti yapamıyoruz. Kamera açısı müsait değil ama arkadaşlar başka kameraların görüntülerini tarıyorlar.
Nereyi tarıyorsunuz? Benim kızım kayıp diyorum. Bulacaksınız onu.
Nejat Bey, sizin şu an burada değil, evde olmanız gerekir.
Ben hiçbir yere gitmiyorum tamam mı? Benim kızımı bulacaksınız.
Nejat sakin ol abi.
Bakın, bu artık sadece bir kayıp vakası değil. Kaçırma olarak da düşünmek durumundayız.
Ne?
Nejat. Nejat. Nejat eve gidelim abi. Kalk.
En iyisi de bu.
Oğlum kaçırılma diyor lan.
Güzel kardeşim eve gitmemiz lazım.
Lan kaçırılma diyor oğlum.
Burada hiçbir işe yaramayız abi. Yürü.
Bir dakika. Bir dakika lan.
Nejat. Hadi abi.
Ne demek kim kaçırdı benim kızımı?
Nejat lütfen, lütfen.
Ya Serkan bir dakika.
Kardeşim bırakma kendini gel. Burcu. Al şunu. Yürü.
Serkan.
Gel.
Oğlum kaçırma diyor lan.
Kardeşim sakin ol, sakin ol kardeşim.
Oğlum kaçırma diyor oğlum. Hayır lan.
Kardeşim.